Arkadaşlar merhaba. Bugün altı Nisan Salı A B D Mahoning Valley yarışlarında altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. Ee, ilk koşu altılı ganyan ilk ayağı yirmi kırkta bir şartlı koşuyla başlıyor. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş metre kum pistte bir koşu. Koşuda ekranda gördüğünüz gibi dokuz isim start alıyor. İlk olarak altı numaralı Tilden'le başlamak istiyorum burada. Koşuya gidelim. Koşu yirmi bir bin dolarlık bir şartlı koşu. Ee, ilk olarak önereceğim isim altı numaralı Tilden'di. Tilden, e, bu sene dört kez start almış. Hepsi Turfway Park'ta sentetik pistte bin altı yüz metre sentetik pistte tamamı. Bu dört koşunun üçünü kazanmış bir isim arkadaşlar. E, on dört Ocak'taki koşuyu bir otuz sekiz elli beşte kazanmış, üç boydan fazla bir farkla. Daha sonra bir otuz dokuz on dörtte kazanmış, bir buçuk boy farkla. E, son startında da, e, on Mart'ta gene aynı bin altı yüz metre sentetik pistteki yarışı bir otuz sekiz elli üç derecesiyle boyun farkıyla kazanmış bir isim. altı numaralı Tilden Hector Berrios'la start alacak. Daha sonra üç numaralı Adhar var. Terry Hutton'la start alacak olan bir isim. E, bugünkü koşuya nazaran, e, aynı seviyedeki son üç startında iki ikinciliği, bir de üçüncülüğü var. üç numaralı Adhar'ın. yedi numaralı Golden Money Fernando Salazar Becerra ile start alıyor. Ee, bu sene yirmi dokuz Mart'ta bir kez start almış bin altı yüz metre kum pistte iki boy farklı bir üçüncülüğü var. Son olarak da burada iki numaralı Enjoy Baseball Eric Barbaran'la start alacak olan bir isim. E, beş binlik bir satış koşusunu son startında bin altı yüz metre kum pistte bu hipodromda yirmi üç Mart'ta beş buçuk boy farkla aynı jokeyle kazanmış. bir otuz dokuz yirmi üç derecesiyle yazmanızla, e, yazmanızı önereceğim son isim Altılı Ganyan'ın ilk ayağında. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarındaki sıralaması şu şekilde: yedi numaralı Golden Money üç lira, üç numaralı Adhar üç yirmi beş, altı numaralı Tilden dört buçuk, sekiz numaralı Saints Marching In dokuz, dört numaralı I Had a Dream on, iki numaralı Enjoy Baseball on beş, dokuz numaralı Conducive yirmi bir, beş numaralı Supervision otuz dört ve bir numaralı Willis Castle kırk bir lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmış. Geldik altılı ganyanın ikinci ayağına. Altılı ganyanın ikinci ayağı da bin altı yüz metre. Koşuların tamamı kum pistte arkadaşlar. bin altı yüz metre kum pistte üç yukarı İngilizlere mahsus bir şartlı satış koşusu. Koşuda gördüğünüz gibi dokuz isim start alıyor. İlk olarak e, dokuz numaralı Drake önereceğim isim.
Koşuya gidelim. Koşu altı bin beş yüzlük oldukça vasat seviyede bir satış koşusu. on bin beş yüz dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. dokuz numaralı The Drake Char-, Charlie Oliveros'la start alıyor. Ee, yirmi Şubat'ta bir önceki startında bin altı yüz metreyi, e, bir kırk bir, bin altı yüz metredeki kum pistteki koşuyu bir kırk bir doksan üç derecesiyle iki buçuk boyla aynı jokeyle kazanmış bir isim. Hemen üstünde yer alan iki numaralı, sekiz numaralı Golden Pants Terry Hooton'la start alacak olan bir isim. Son startında Turfway Park'ta on dokuz Mart'ta bin altı yüz metre sentetik pistte yarım boy farkla üçüncülüğü olan bir isim. altı numaralı Roberto's Ticket Sonny Leon'la start alıyor. Son startında o da yirmi üç Mart'ta bu hipodromda bin altı yüz metre kum pistte bir boydan biraz fazla bir farklı üçüncülüğü var. E, son olarak da burada iki numaralı Express Boy Yarmari Correa ile start alacak olan bir isim. on Mart'ta bin iki yüz metre kum pistteki koşuyu, maiden koşuyu bir on altı yirmi beş derecesiyle dört buçuk boy farkla kazanmış. Son startında da bin altı yüz yetmiş metre kum pistteki koşuyu baş farkıyla kazanmış bir isim. İkinci altılı ganyanın ikinci ayağında önereceğim son isim. E, sıralamaya baktığımızda sekiz numaralı Golden Pants ilk sırada iki otuz yedi ile yer alıyor. dokuz numaralı The Drake beş buçuk, altı numaralı Roberto's Ticket altı buçuk, dört numaralı Brevet Officer yedi, iki numaralı Express Boy sekiz, beş numaralı Cape Marco Drive on, yedi numaralı I Do What I Do yirmi bir, bir numaralı Trueno yirmi altı ve üç numaralı Fast Ferry kırk bir lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmış. Geldik altılı ganyanın üçüncü ayağına. üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz metrede bir şartlı satış koşusu. Koşuda ekranda gördüğünüz gibi dokuz isim start alıyor. Bana göre günün en, e, kritik yarışı bu. Yarışa gidelim. Yarış beş bin dolarlık, e, vasat bir satış koşusu. E, dokuz bin sekiz yüz dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. Burada, e, ilk olarak arkadaşlar bin altı yüz yetmiş metre kum pistte baş farkıyla ikinci olan, e, bir numaralı Sunday Drive ilk önereceğim isim Luan Machado ile start alıyor. Son startı yirmi üç Mart'ta bu hipodromda start almış. E, altı numaralı Jimmy's Lifestyle Hector Berrios'la start alacak olan bir isim. yetmiş iki handikap puanı var. E, eğer yanlış hatırlamıyorsam bu hipodromda ilk kez start alacak olan bir isim. dokuz numaralı Belushi Samurai, e, Sonny Leon'la start alıyor.
E, Belushi Samurai da bu hipodromda ilk kez start alacak olan bir isim. üç Mart'taki bir önceki startında Turfway Park'ta bin altı yüz metre sentetik pistteki maiden koşuyu e, dört buçuk, dört boydan biraz fazla bir farkla bir kırk sıfır beş derecesiyle kazanmış bir isim. Daha sonra yedi numaralı Gatto Marone, Yuri Yaranga ile start alacak olan bir isim. Son startında dokuz Mart'ta bu hipodromda bin altı yüz metre kum pistteki koşuda bir boydan az bir farkla aynı jokey ile ikinciliği var. E, son üç startında da iki ikinciliği olduğunu hatırlatayım bir kez daha. Son olarak burada iki tane e, isim önereceğim. üç ve dört numaralar Trini Dancer ve e, American Solution. American Solution e, iğdiş edildikten sonra ilk kez start alacak. E, bu iki, her iki isim de e, bir önceki startlarını, yani on yedi, üç numaralı Trini Dancer on yedi Mart'taki bin altı yüz metre kum pistteki maiden koşuyu on bir boy farkla kazanmış aynı jokeyle bir kırk üç sıfır bir derecesiyle. American Solution da aynı şekilde bir önceki startında yirmi Şubat'ta e, bu hipodromda bin altı yüz metre kum pistteki koşuyu bir kırk beş doksan iki derecesiyle kazanmış, yaklaşık üç boy farkla. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda dokuz numaralı Belushi Samurai üç lirayla ilk sırada, daha sonra altı numaralı Jimmy's Lifestyle üç buçuk, bir numaralı Sunday Drive beş, yedi numaralı Gatto Maron altı, üç numaralı Trini Dancer on iki, on numaralı Comissiaro on yedi, dört numaralı American Solution yirmi altı, iki numaralı Sun Ruler yirmi altı, beş numaralı Tribulation otuz dört, sekiz numaralı Put In My Two Cents kırk bir lirayla son sırada yer alıyor ekranda gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, şu an ekranda görmüş olduğunuz web sitesini yorumlar kısmına ilave ediyorum. Oradan e, akşamın ilerleyen saatlerinde en son şekline e, ulaşıp istifade edebilirsiniz diye düşünüyorum. Geldik günün dördüncü ayağına. Günün dördüncü ayağı da üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre mesafede bir şartlı satış koşusu. Koşuda bir numaralı Temple Mount ve yedi numaralı Tactical Quality ekürü olmak üzere toplam yedi isim start alıyor. Ee, ben burada ilk olarak beş numaralı The Filter, Luis Raul Rivera ile start alacak olan bir isim. Koşuya bakalım. Koşu yine vasat seviyede bir satış koşusu, yedi bin beş yüz dolarlık, on bir bin sekiz yüz dolarda toplam ikramiyesi olan bir koşu. beş numaralı The Filter, Luis Rivera ile start alıyor. E, son iki startında bugünkü koşuya benzer koşularda altı Mart ve yirmi Mart'ta bin iki yüz metre kum pistteki her iki startında da ikinci olan bir isim The Filter. Daha sonra e, dört numaralı Sidecar Charlie Oliveros'la start alıyor. Son startında altı bin beş yüzlük bir koşuyu bin yüz metre kum pistte bu hipodromda yirmi dört Mart'ta yaklaşık bir boy farkla kazanmış bir isim. Burada son olarak da iki numaralı Beyond Gun Edgar Pocar'la start alacak olan bir isim. Son startında beş numaralı The Filter'ın arkasından üçüncülüğü var. Ondan önceki koşuda da bin iki yüz metre kum pistte yirmi yedi Şubat'ta bir ikinciliği olan bir isim benzer bir koşuda. Bu üç isim buraya yeterli gibi gözüküyor. Ee, koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda beş numaralı The Filter iki yetmiş beş, altı numaralı Kazman dört buçuk, dört numaralı Sidecar dört buçuk, iki numaralı Beyond Gun beş buçuk lirayla ilk dört sırayı paylaşıyorlar. Daha sonra yedi numaralı Tactical Quality on üç, üç numaralı Love at Turkey Club on üç ve bir numaralı Temple Mount yirmi bir lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmışlar. Geldik Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı da üç yukarı dişilere mahsus şartlı bir koşu. bin iki yüz metre kum pistte. Koşuda ekranda gördüğünüz gibi sekiz isim start alıyor. İlk önereceğim isim yedi numaralı Bareback Fun. Koşuya gidelim. Koşuda vasat bir koşu. on dört bin dolarlık bir şartlı koşu. Toplam ikramiyesi on dört bin dolar olan. yedi numaralı Bareback Fun Eric Barbaran'la start alıyor. Son iki startında on altı Mart'ta bin yüz metre kum pistteki koşuyu bir sıfır beş altmış beş derecesiyle on boydan fazla bir farkla kazanmış. Son startında da bir şartlı koşuyu bin iki yüz metre kum pistte yine bu hipodromda yirmi dört Mart'ta bir on bir elli yedi derecesiyle yedi boy farkla kazanmış. Bugün de Eric Barbaran'la start alacak. Muhtemelen de favori çıkacak bugün. Rakip olarak da kendisine iki numaralı Temp e, sırayla gideyim. beş numaralı Turn to Me Sacri var. O da Sonny Leon'la start alıyor. Son altı startından dördünü kazanmış. İkisi, diğer ikisinde de ikinciliği var. E, son kazandığı koşu e, bugünkünden biraz düşük bir şartlı koşu. Yüksek bir şartlı koşu. yirmi bir bin iki yüzlük bir şartlı koşu toplam ikramiyesi bin altı yüz metre kum pistte on yedi Mart'ta bu hipodromda iki boydan fazla bir farkla aynı jokey ile kazanmış. Bugün start alacağı Sonny Leon ile Turn to Me Sacri beş numaralı. Ondan önce de on binlik ve yedi bin beş yüzlük bin iki yüz metredeki satış koşusunu bir on altı sıfır sekiz derecesiyle bir buçuk boyla kazanmış. Bir önceki startında bir kırk bir altmış beşte bin altı yüz metre kum pistte bu hipodromda bir boydan biraz fazla bir farkla kazanmış bir isim beş numaralı Turn to Me Sacre. Son olarak da iki numaralı Temperament var burada. Hector Berrios'la start alacak olan bir isim. E, son startında beş binlik bir şartlı koşuyu yaklaşık bir boy farkla aynı jokeyle kazanmış. Favori olduğu koşu bin metre kum pistte bir sıfır bir seksen iki derecesiyle on Mart'ta bu hipodromda.
Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda yedi numaralı Bareback Fun iki yetmiş beşte ilk sırada yer alıyor. iki numaralı Temperament üç, beş numaralı Turn to Me Sacri altı, üç numaralı Pure Sugar sekiz, dört numaralı Cosimo Mosi on beş, sekiz numaralı Chargery on yedi, bir numaralı Backcat yirmi bir ve altı numaralı Hit, Hit from Phoenix yirmi bir lirayla Hitter from Phoenix yirmi bir lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmışlar. Geldik altılı ganyanın son ayağına, bir maiden koşu, üç yukarı dişilere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir koşu. Burada arkadaşlar büyük bir ihtimalle I Am Jacked Sonny Leon'la bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Koşuya baktığımızda koşu yirmi yedi bin beş yüz dolarlık, ortanın biraz altında bir değerde bir maiden koşu. sekiz numaralı I Am Jacked Sonny Leon'la son startında bin altı yüz yetmiş metre koşuyu oldukça uzun süre önde takip ediyor. Yarışı seyrettim. E, yalnız yarışın ortalarında rakibine bir iki kez e, temas etti mi etmedi mi videodan pek fazla anlaşılmıyor ama engellediği bariz. E, dolayısıyla bu yönde yapılan itiraz sonucu ikinciliğe atılıyor. E, oldukça süratli bir isim. E, burada da gördüğünüz gibi koşuyu uzun bir süre önde götürüyor. E, derecelendirme bu rakamı, yani bin altı yüz yetmiş metreyi dörde bölüp atın e, pozisyonlarını gösteren bir çizelge diyebilirim. Dolayısıyla bugünkü maiden koşuda gene yirmi yedi bin beş yüzlük aynı koşu. Eğer e, aynı hatayı tekrarlamazsa bugün koşuyu Sonny Leon ile e, bana kalırsa kazanır. Dolayısıyla altıncı ayakta tek olacak olarak önereceğim isim I Am Jack sekiz numaralı. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda sekiz numaralı I Am Jack bir altmış bir ile gördüğünüz gibi oldukça düşük bir ganyanla ilk sırada yer alıyor. Daha sonra üç numaralı Lars altı buçuk, dokuz numaralı I Got Hope on, altı numaralı The Bolt Light on, on numaralı Perfect Illusion on üç, bir numaralı Mystic Magic on yedi, yedi numaralı Guz, Guzi Sandaluz on yedi, dört numaralı Concourse Difference yirmi bir, iki numaralı Kittens in Inc Enrich kırk bir, on bir numaralı Glorious Glitter kırk bir, beş numaralı Volume by Daisy de kırk bir lirayla son sırada yer alıyor. Bugünkü koşuda altılı ganyan şablonuna geçmeden önce e, yedili plasenin ilk ayağına bakalım.
Koşu yedili plasenin ilk ayağı bir maiden koşu. üç yukarı dişilere mahsus bin altı yüz metre kum pistte koşuda gördüğünüz gibi altı isim start alıyor. bir numaralı Enhanced, Enhanced Nile. Ee, koşu yirmi bin dolarlık e, vasat seviyede bir maiden koşu. bir numaralı Enchanted Nile Sonny Leon'la start alıyor. Son üç startında üçüncülüğü var. E, yurt dışı bahis oranlarında da bir numaralı Enhanced Nile bir elli yedi ile gördüğünüz gibi ilk sırada yer alıyor. Ee, önereceğim isim yedili plasenin ilk ayağında. Geldik altılı ganyan şablonuna. Altılı ganyanın ilk ayağına geçmeden önce arkadaşlar, bu benim sadece size bir yol gösterme adına yaptığım çalışma. E, kendi çalışmalarınız ve diğer arkadaşların yorumlarıyla ekran e, kendi kuponunuzu oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda yorumları beğeniyor ve abone değilseniz şurada abone olursanız sevinirim. E, abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarlarsa e, videonun ön sıralara geçmesine yardımcı olabilirler. İlk koşuda dört isimle geçtik. altı numaralı Tilden ve üç numaralı Adhar ön planda. yedi numaralı Golden Money ve iki numaralı Enjoy Baseball var sıralamada. İkinci ayakta da dokuz numaralı The Drake, sekiz numaralı Golden Pants, altı numaralı Roberto's Ticket ve iki numaralı Express Boy var. Üçüncü koşu biraz zor bir koşu. İmkanı olan arkadaşlar buraya fazla isim yazabilir diye düşünüyorum. bir numaralı Sunday Drive, altı numaralı Jimmy's Lifestyle, dört numaralı Belushi Samurai, dokuz numaralı Belushi Samurai düzeltiyorum. yedi numaralı Gattomar'ın, üç numaralı Trini Dancer ve dört numaralı American Solution var. Burada birkaç isim bu hipodromda ilk kez start alacak. Dolayısıyla kum pistte ne yapacaklarını pek kestirmek mümkün değil diye düşünüyorum. Dördüncü ayakta da üç isimle geçtik. beş numaralı The Filter, dört numaralı The Side, Sidecar ve iki numaralı Beyond Gun yer verdiğim isimler arasında. Beşinci koşuda da yedi numaralı Bareback Fun büyük bir ihtimal favori çıkacak. Rakipleri Turn to Me Sacri beş numaralı ve iki numaralı Temperament olur diye düşünüyorum. Son ayakta da e, maiden bir koşu I Am Jacked bu koşuyu alır gibi gözüküyor. Sonny Leon'la eğer bir hata yapmazsa son startında koşuyu kazanan ancak ikinciliğe indirilen I Am Jacked e, altıncı ayakta yer vermek istediğim son safkan. E, dediğim gibi abone olan olmayan arkadaşlar isterlerse buradan abone olabilirler. E, beğen butonuna basarsanız da sevinirim. E, hepinize mutlu bir salı günü diliyorum. Yarınki Keeneland Park yarışlarında görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar.